Arkadaşlar, Tuba Ünsal şakamız
Sabahleyin yattım, uyuyorum falan ve...
ve bugünkü konuk oyuncumuz Mithat.
Ya sor konuş onunla. Ben kimseye hesap vermem oğlum. Adamın asabını bozmayın.
Bir kere yakın arkadaş olmaları bizi yola çıkardı.
Başardın. Ne yapıyorsun?
İndim yürüdüm ya.
İndin yürüdün değil mi? Onu ben de yaptım bugün.
Bu işbirliğinden ötürü kendisine <laughs> teşekkür ediyoruz.
Bakalım arkadaşlığımız devam edecek mi?
Evet, şahane olacak. Arkadaşımız çok ben tatlı gideceğine inanıyorum.
Ah be Mithat ya. Ömrümden ömür gitti ya.
Onların arkadaşlığından onların kendi bir dili var zaten arkadaş oldukları için. Mithat'a söyleyecek hiçbir lafım yok. O işini son derece doğru bir şekilde yapacaktır ama çok inandırıcı bir sevgili oynayacaksın.
Madem bu kadar aileden, ya neden hani Etiler'deyim diyorsun ki bana?
Çok inandırıcı ve hasta bir abi oynayacaksın.
Bıraksana lan!
Mekan sorumlumuz.
Gecenin bir yarısı.
Beyefendi, beyefendi elini indir.
Ya bilmiyorsunuz hanımefendi, Allah aşkına karışmayın.
Elinizi indirin beyefendi.
Bahadır, umarım gözümü kara çıkarmazsın diyeceğim. Yüzümü kara çıkarmazsın diyeceğim. Çünkü bu sefer her türlü şiddete de <laughs> maruz kalabilirsin. Çünkü seni güvenlik görevlileri tartaklayabilir. Çünkü mekanda biraz olay çıkarıyorsun.
Nereye geleyim? Ha?
Abi!
Nereye geleyim?
Arkadaşlar kolay gelsin. Mekanınız çok hoş bir mekan. Burayı iyi değerlendirelim derim ben.
Bir film işi var. Yönetmen bir arkadaşım var. Seninle tanışmak istiyor. Çarşamba ne yapıyorsun? Ve görüşelim. Hadi görüşürüz. Bye bye. Bye bye.
Tuba şu an kapıdan girdi arkadaşlar. Şakamız başlıyor. Herkese kolay gelsin.
Başardın.
Başardın ne demek Mithat? Sanki kız Mars'a ayak bastı. Altı üstü restorana geldi.
Sana ya.
Ne kongresi?
Mahvolmuş durum bu trafik. Her yer kapalı.
Ha evet, o Maçka falan, Cartçurt oraları.
Bana bunu verecektim yani.
Yönetmen yoldaymış de Mithat.
Ha yoldaymış.
Ha bir toplantı, ha, anladım o da okey, ha geliyormuş ha.
Kim bu şimdi? Ne ben sormadım. Ne bu?
Yönetmen o da. Bir sürü bir işleri var. Google'a gir bak diyeceğim de ne gerek var? Bizim de arkadaşımız bir güzel bir projesi var.
Hangi filmi çekmiş?
Yurt dışında çekti bildiğim kadarıyla. Almanya'da falan filan.
Kız meselesine girmelisin artık Mithat. Şakamıza başlayalım yavaştan. Şu bir ön bir girizgah yap bakalım.
Abi inanamıyorum ya bu arada. İnanamıyorum yani. Bir insanı açmazsın, kaç kere açmazsın ve geri arar.
Ne?
İşte onlardan biri. Zaten ne diye kaydettim baksana.
Ne diye kaydettin?
Bir kere yemeğe gittik.
Baby'si diye mi?
Sonra öyle hissetmedim.
Kız yapıştı bana bir kere, bırakmıyordu.
Uzamak istedim. Yapıştı. Aramaya devam ediyor beni bu arada ya, enteresan. Evet.
Evet, aç artık. Mithat aç telefonu.
Alo. Çıkınca arayayım diyeceğim ama işim var akşam benim. Etiler'deyim ben. Arayayım ben seni sonra. Hadi eyvallah. Hadi, hadi.
Sezen diyorum. Sezen bak evladınlayım. <laughs> Yani hemen haber ver.
Hadi Dilan gel artık sen.
<laughs> Sezen bir mesajlar atmış buna. Bana da dinletmesi için de şey.
Evet, 2 saattir bekliyorum dedi Dilan.
Bu yaşta.
Bir saati bekliyorum ya. Burada olduğunu söyle en azından değil mi?
Merhaba.
Toplantıdayım dedim.
Merhaba.
Arkadaşım Tuğba.
Ben de yönetmen o mu diye bakıyorum <laughs> bir anda adı da.
Ha. <laughs>
Yok. Ben yönetmenim.
Evet, buyurun oturun. Yani yönetmenimiz yolda.
Yok, ben bir şey konuşacağım aslında kısa ama senin istersen şurada konuşalım.
İzin iste Tuğba'dan, bir kalk bence.
Ya ama işim var. Bir işim var sonra.
İşim var.
Evet. Tamam. Bir dakika izin ver.
Bence sen gel, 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 gel. Buraya gel, otur. Gel.
İyi, iyi madem, otur bakalım Dilan, ne olacak? Sanki Tuğba şöyle bir yaşam koçluğu yapacak sana, öyle hissettim ben.
Kusura bakmayın gerçekten.
Hiç önemli değil.
Yok, hiç önemli değil. Tuğba aileden.
Ya ben Etiler'deyim deyince hani ne bileyim.
Olur öyle arada.
Evet.
Evet.
<laughs> Yani dürüst olsa san zaten.
Erkeklerle kadın ilişkisinde dürüstlük diye bir şey yok gerçekten.
Abim de kafede, zaten gitmem lazım. 5 dakika sonra geleceğim dedim. Gelmedim yani. O, bilmiyorum aradım ettim.
Tamam, yönetmenimiz gelince gidersin. Biraz daha kendini iyi hissedersin.
Tamam. Bir de ben biraz sıkı bir ailede büyüdüm yani. Bizim için çok ekstrem şeyler bunlar.
Mithat kalk kızın arkasından sarıl. Oradan da Tuğba'ya kaş göz işareti yap.
O yüzden kendini kötü hissetme.
Yani tamam canım falan gibisine.
Böyle şeyler bir de hep insanın karşısına çıkarır.
Tuğba'ya dedi ki yani çok konuşma, yollayalım bir an önce.
İşte.
Manasına gelen mimikler bekliyorum senden. Bakalım başarılı olabilecek misin?
Siz bayağı burada <laughs>
Göreyim seni Mithat.
Hı.
diyaloğu Bir yere taşıdınız.
Üzülmesin.
Aman aman mikrofonun gözükecek, çok eğilme Mithat.
Burada bir de tesadüfen.
İyice bir de dekolte tişört giymişsin.
Kızma bana.
Evet, o çok düzgün bir çocuktur.
Ya bir şey değil mi?
Sakin.
Düzgün bir çocuk olduğunu biliyorum ama yani hep böyle davranıyor. Sonra da sanki böyle anlamıyorum hani.
Evet çok fenasın Mithat. Çok fena olmuşsun artık sen ya. Bak bir de kaç gün. Bağlı mı diyorsun, ne diyorsun?
Bu onun özelinde bir şey değil. Bunlar böyle.
Bilmiyorum ya. Onun üzerinde değil, benim özelim.
Evet bu arada cep telefonunda abin arayacak Dilan seni. Birazdan telefonun çalacak, hazır ol.
Acayip böyle bir arkadaş, internet bir ilişkimiz var.
Nerede kaldın diye arayacak abin.
Ona rağmen ben
Vallahi Tuba yaş maş hiçbir yere ilerlememiş. Aynı yerde duruyor.
Ben sizi biliyor musunuz telefonum çalıyor. Bu kadar. Alo. Alo. Abicim geliyorum tamam. Geliyorum. Bir arkadaşım gel. Tamam abi geleceğim. Sen çıkma yukarı, ben geleceğim zaten. Tamam mı? Hadi bay bay.
Bak bir şey söyleyeceğim. Gerçekten bir şey konuşacağız.
Evet Bahadır senin de vaktin geldi. Girebilirsin içeriye abimiz rolünde Bahadır, hazırsan.
Peki tamam, ne yap? Yani sana da...
Hiçbir şey mi hissetmiyorsun gerçekten ya?
Bu arada öyle şeyler böyle net olmaz. Böyle şeyler insanlar birilerinin hayatından gittikten sonra belli olur. O yüzden bence ona o alanı ver. Bir de
Abi.
Yavrum ne yapıyorsun?
Abi.
gelin bence siz de oturun, hep beraber konuşuyoruz. <laughs> Buyurun buyurun gelin.
Yok oturmayayım ben, gideceğiz.
Ah.
5 dakika dedi, yukarıya çıktı.
Tamam, 5 dakika.
Yarım saattir aşağıdayım ben.
Tuba valla her geleni masaya oturtuyor. Kimi yanına yollasak terapi yapıyor kız, bravo, tebrikler.
Gelsene şöyle.
Tamam abi geliyorum zaten.
Bekliyorum aşağıda. Neredesin kızım?
Evet masadan uzaklaşın biraz iki kardeş. Aranızda hafif itişin kakışın şöyle bir. Biraz gerilsin ortam.
Şey mi diyorsun? Bir gelsene, gelsene. Gel buraya.
Ne oldu? Ha, tamam ya, onlar kendi dalgasına baksın ya.
Evet bütün dikkati sizde. Aman çaktırmayın sakın.
Yapmayacaksın.
Büyük bir dikkatle sizi izliyor çocuklar.
Ne yapayım? Ne yapabilirim? Ya aşık oldum. Rezil oluyorum zaten.
Aşık oldum diyorsun. Köpek gibi şey yapıyorsun dışarıda.
Köpek gibi derken.
Sonra ben de köpek ediyorsun dışarıda bekliyorsun.
Yok abisi ya. Abisi. Yok lan ne olacak? Gel buraya, saçmalama.
Ya canım benim gene dayanamadı. Yine müdahale edecek.
Gebereceğim lan.
Aa, dert oldu içine Tuğba'nın.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bu kadar şey yapmanın.
Tam tuvalet tutarım.
Ama yani aşağıda bekliyorum bu kadar.
Mithat sen de oturduğun yerden laf at onlara. Bak hiç umurunda değil, orada oturuyor ya.
Tamam.
Abi sakin ya.
Bak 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 bak.
Gelsenize şöyle ya. Oturalım beraber. Ben bir şey yapmadım.
E daha ne yapacaksın?
Karışma kardeşim sen işe de Bahadır.
Arkadaşım bir karışma.
Daha ne yapacaksın de.
Daha ne yapacaksın?
Nerede yaşıyoruz? Şeyde miyiz yani? Hadi lafa gelince kadın hakları bilmem ne.
Hanımefendi ben sevgililerine falan karıştığımdan falan değil.
Ya ne sevgilisi ya? Bir tamam bir dur.
Ben bu kızı böyle görmekten bıktım.
Gel otur bakayım sen.
Anlatabiliyor muyum yüzünü?
Gel bakayım sen de otur.
Evet saf de saf. Bu kız çok saf. Hep bu yüzden oluyor bunlar.
Bu saf saf.
Ne biçim konuşuyorsun sen ya?
Saf. Gel buraya gel. Nereye gidiyorsun?
Niye böyle bir şey söylüyorsun abi?
Ne yapacaksın?
Gidiyorum ben. Tamam gidiyorum.
Bir gel, bir gel, bir gel. Ne yapacaksın? Oturacak mısın tekrardan orada?
Bahadır git artık. Mithat'a bulaş biraz. Bu kız senin yüzünden bu halde de.
Hey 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 hey.
Bu kız senin yüzünden bu hale gelmiyor mu? Ben hiçbir şey yapmadım diyorsun ya.
Ha evet. Evet.
Ha, senin yüzünden bu hale gelmiyor mu bu kız?
Gelmiyor.
E ben niye dinliyorum o zaman?
Eyvah biraz sesimizi yükselttik yan masalar.
Arkadaşım.
Bizden de olsa fazla yüksek sese girmeyin. Evet Lebip sen de içeri gir.
Yardımcı olur
Artık işletmeci olarak olaya müdahale et.
Sakin olur musunuz biraz?
Lebip.
Oğlum var ya bak.
Sesler yükseldi çünkü mekanda rahatsız olacak insanlar.
Gecenin bir yarısı. Ya bilmiyorsunuz hanımefendi, Allah aşkına karışmayın. Ne yapacağım?
Evet Bahadır çıkarken Mithat'ı dışarıya çağır. <laughs> Sanki bir şey yapabilecekmişsin gibi.
Gelsene be. Gel.
Nereye geleyim?
Gel gel gelsene be 2 dakika.
Nereye geleyim?
Gelsene be.
Gel gel buraya sen bir gel de.
Nereye geleyim lan? Gel gel.
Lan? Ha?
Abi!
Nereye geleyim? Nereye geleyim?
Gel lan buraya.
Tamam abi çok vurma. Çok vurma abi az.
Ben çağırmadım. Ben çağırmadım.
Niye aşağıya kadar gel?
Kendisi geldi. Zaten
Ya bir gitsenize ya.
ben hemen 5 dakika için gelmiştim buraya. 5 dakika için gelmiştim ya. İnanamıyorum ya. Allah.
Bıraksanıza.
Abi.
Bu orada bıraksanıza.
Allah kahretsin ya.
Ya lan kardeşim.
Çıkmasın çıkmasın eyvah Tuba geliyor yanınıza. Dikkatli olun dışarı çıkmasın Tuba.
Bağırma artık. Artık bağırma. Artık bağırma. Artık bağırma.
Gel doymadın mı?
Abi, abi sakin olur musun?
Gel buraya gel doyma.
Oğlum çık dışarı.
Gel buraya gel.
Abi!
İki kişi adama mı dalıyorsun?
Gel.
Abi ya!
Bırak bırak.
Vallahi bravo Tuba.
Bir dakika, bir dakika. Bir sakin olur musunuz?
Bak o kadar adam var o ayırdı sizi görüyor musun? Bahadır sen birazcık bir rahatsız ol. Bir
Dur abi dur.
Tamam bir dakika.
düş at yere düş. Kendini at yere.
Baksana lan.
Ah. Abi. Bir dakika şu an krize girdi ya.
Ya çek artık ya.
Of. Bir ambulans çağırır mısınız lütfen şu an?
Evet ambulans çağırın diyeyim biriniz.
Bir dakika dilini şey yapmamız lazım.
Ambulans istesin.
Ambulans çağırın hemen, buz verin bana.
Of ya. Of abi ya, of ya, of ya.
Vallahi ilk yardım da tamam yapıyor.
Ay su verme.
Vallahi Tuba helal olsun. Kimseye bırakmadığı işi kendi yapıyor müdahaleyi de.
Soğan getirin soğan. Soğana içeriden soğan söylesene.
Bekleyemez ambulans falan yani.
Aç ağzını, aç ağzını. Aç. Kaşık getirin bana. Bana kaşık getirin. Ay dili gidiyor bunun ya, dili gidiyor.
Buyurun. Kaşık istiyor görüyor musunuz? Kaşık getirin mutfaktan hemen.
Ya.
Kaşık var mı?
Ambulansı falan arayın.
Tuba gerçekten sen bir meleksin bravo.
Çocuğun dili gidiyor ya, dili gidiyor.
Bravo hem de becerikli bir melek.
Kaşık getirin bana.
Tamam Bahadır, artık kendine gel, yavaş yavaş sakinleş. Bir şey olmadığını bir anlasın, hayati tehlike olmadığını. Vallahi yüreğine inecek kızın, yeter.
Bana abi, abi.
Çok vurdun ama.
Ne yapayım?
Abicim iyi misin?
Evet Mithat, sen de git yanlarına.
İyi misin abi?
Sen de çok üzülmüş ol.
Şimdi sana iyi misin? Bana gözünle okey de.
Böyle olsun istemezdin sonuçta.
Ah be Mithat ya. Ömrümden ömür gitti ya.
Nefes alıyor değil mi?
İyi iyi tamam.
İyi tamam.
Kalk bakalım sen.
Kafasını falan mı vurmuş bir şey mi?
Ben seni şimdi oturtturacağım.
Hadi abicim kalk. Hadi abicim kalk. Ya
Kafasını kaldırmıyor öyle içmesin ama.
Bir gel bana.
Evet. Tamam, soğan geldi.
Değer ya.
İyi oyunculuğun mükafatı soğan kokusu Bahadır.
Bak değer mi ya?
Kokla bakalım.
Değer mi ya? Bırak kocaman kız ya.
Tuğba vallahi
Abi iyisin değil mi abi?
Bak bakayım.
şahanesin yani. Evet. Bahadır kalk masaya oturunca tekrar bayıl.
İyi misin?
<laughs> Yok yok, şaka yap, sakın bayıl.
Kalk şuraya. Hadi. Kalk, yerde durma. Hadi kalk.
Ambulans geliyor kardeşim. Kötüysen şey yap.
Evet Bahadır, sen şimdi küçük bir hafıza kaybı geçiriyorsun. Neler olduğunu, yanındaki kimler, bir şey hatırlamıyorsun gibi düşün.
Gel. Bırak ağırlığını bana.
Çünkü bir an silindi, boşluğa düştün.
Gel otur kardeşim böyle. Gel otur.
Tuba Ünsal yerine Tuğba Özay de. Tuğba Özay nerede diye sor. Bahadır.
İyisin.
Tuğba nerede?
Abim iyi misin?
Nereye gitti Tuğba Özay de?
İyisin değil mi abi?
Tuğba Özay var.
Bahadır çok teşekkür ederim de Tuğba'nın elini öp. Her şeyini, yaşamını ona borçlusun.
Tuğba Hanım sağ olsun, o dilini bu sefer o kurtardı.
Çok teşekkür ederim.
Ben yapamadım inan.
Tuğba Hanım.
Tamam, sakinleşti ortalık, geliyorum ben artık.
Kardeşim sen.
Ama korka korka geliyorum, bakalım ne olacak, nasıl bir tepki verecek. Hadi hazır olun, geliyorum.
Biri ağzıma bir şey soktu.
Tuğba Hanım sağ olsun, o kurtardı.
Çok güzel bir gün.
Açılın, doktor geldi. Doktor geldi. Sen bir meleksin. Doktor geldi, açılın. Sen bir meleksin, artık seni melek ilan ediyorum.
Beni affet. Beni affet.
Bunun yüzünden. Otur, otur, otur.
Vicdan azabıyla.
Otur ama şahaneydin yani. Şahaneydin. <laughs> Arkadaşlar gerçekten bugüne kadar bizi etkileyen en şahane sahneydi. Bravo Dilhan, süperdin.
Aa şaka.
Oyuncu arkadaşlar alkışlayın. Evet bravo, süperdi. Bu yeni konseptim bu.
Ama bak bu arkadaşına kızma. Çok hepsi benim yüzümden. Ablası olarak ben üstleniyorum sorumluluğu.
Evet, evet.
Evet, güzel oynadın. Biraz mikrofonun görünecek diye ödüm koptu çünkü eğiliyorsun.
<laughs>
İçinde bir şey yok. Görecek diyorum.
Sorma, evet, evet.
Bu ne, bu ne, bu ne oğlum diyecek orada.
Oh.
Çok korktum,
<laughs>
Çok fena korktu.
ölüyor zannettim.
Evet evet, haklısın. Haklı, haklı ama.
Allah.
Ne yaptı? Dilini mi dili içeri mi kaçtı dedi.
Kaşığı bastırdı, ben de ölüyorum zannettim. <laughs> O yüzden.
Çünkü benzer bir şekilde daha önce bir çekimde birisine oldu. Benim de çocuklardan dolayı ilk yardım <laughs> şeyi var.
Ay.
Ah dedim, iyi ki ben buradayım. Ölüyordu yoksa falan, dilini yutuyor.
Yo ama çok abarttınız. Ben bu kadar yani abarttınız derken güzel oynadınız. Yani ben bayıl derken böyle bir fenalık geçsin diye. Bir baktım olay başka bir şeye dönüştü yani.
Aa, şoktayım şu anda.
Bravo.
Ambulansı falan arayın. Ay dili gidiyor bunun ya, dili gidiyor. Kaşık getirin ya, kaşık getirin bana. İyi misin? Yazık dedim kıza ya. Derdim bir de kız ne bileyim yanlış anladı, Mithat'la böyle buluştuk falan filan.
Burada olduğunu söyle en azından, değil mi?
Diyorum ki şey yap, hani sakinleştir Tuğba ortalığı. Yönetmen zaten gelince anlayacak hani iş şey yapıyorlar.
Bir dakika izin versin.
Bence sen gel, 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 gel. Buraya gel otur. Ortamı bulayım diye diyorum ki böyle böyle bilmem ne. Erkekler yapar bunu. Erkeklerle kadın ilişkisinde dürüstlük diye bir şey yok gerçekten. Erkekler net olamazlar. Telefonla konuştu ya hani sen çıkma ben şey yapıyorum abimle buluşacağım falan.
Abicim geliyorum tamam. Geliyorum. Bir arkadaşım geldi. Tamam abi geleceğim. Sen çıkma yukarı, ben geleceğim zaten. Tamam mı?
Abisini de demek ki anlatmış, kurulmuş orada. Yukarı çıkınca agresif agresif.
Abi. Affedersin.
Hani yine onu da şekerlik yapayım, alayım masaya oturalım. Hani kıza yaptığım gibi ortam hazırlayayım. Gelin bence siz de oturun, hep beraber konuşuyoruz. O birbirine giriyorlar falan, sandalyeler, ne oluyoruz yani?
Abi!
Nereye geleyim? Nereye geleyim? Ha? Nereye geleyim?
Bir de hani şeyden de elimi soktum ağzına ama kusmaması lazım. En tehlikeli olanı kusturmamaya da çalışmaya çalışıyorum. Bir tarafta hüngür hüngür ağlamak istiyorum. Ölüyor diyorum. Kaşık getirin bana. Dili gidiyor bunun ya. Dili gidiyor. Tövbe yarabbim ya. O algılayınca Demet ablayı bir anda hüngür hüngür ağlamak istedim yani. Tuttum kendimi.
Doktor geldi, açılın. Sen bir meleksin, artık seni melek ilan ediyorum.
Çok aramızda. <laughs> Gerçekten çok aramızda.
Başrol Demet Akbağ.
Eş dost var şakamızda. Aramızda aramızda. Çok aramızda.